Hadis-i Şerifte buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu nefsi yarattığı zaman nefse sordu. Men ente ve men ene. Ey nefis sen kimsin, ben kimim dedi. Nefis de Hazreti Allah'a şöyle cevap verdi. Ene ene, ente ente, sen sensin, ben benim dedi. Allah'a böyle değil mi? Allah'ın Allah olduğunu kabul etmiyor. Sen sensin, ben benim dedi. Burada rivayetler değişiktir. Rivayete göre yüz sene veya daha yetmiş sene Allah Celle Celaluhu nefsi cehennem ateşinde yaktı. Çıkardı, tekrar sordu ona. Ey nefis sen kimsin, ben kimim? Nefis yine sen sensin, ben benim dedi. Allah'ın büyüklüğünü kabul etmedi. Üçüncü olarak evet Allah Celle Celaluhu işte soğuk cehenneminde yaktı. Yine aynı cevap verdi. Üçüncü olarak da açlık cehenneminde yaktı. Yani yüz sene Hazreti Allah nefse yemek içmek vermedi. Vermeyince tekrar çıkardı sordu. Ey nefis sen kimsin, ben kimim? Nefis baktı ki Allah'ın büyüklüğünü kabul etmezsem bana yemek içmek vermeyecek. Ne dedi? Ben senin aciz kulunum, sen benim Rabbimsin dedi.